Sonra halledelim.
Evet evet.
Evet.
<laughs> Vakitten çalmayalım.
Ee, canlarım, bugün e, konumuz bizden yardım istenmediği zaman yardımcı olmak konusu.
Aa, çok güzel.
Evet, güzel. Çünkü bunu yapıyoruz değil mi? Yani günlük hayatta hem biz yapıyoruz hem de bize yapılıyor aslında. Ve niyet iyi olsa da bu davranışta bazen bir bakıyoruz gerçekten hem kendi içimizde bir kaosa yol açmışız sırf bu davranışla, hem de ilişkilerimizde bir kaosa yol açmışız. Sonra diyoruz ki e benim niyetim iyi, ben sevgi gösterisinde bulunuyorum, sevgimi ifade ediyorum. Şimdi neden ben karıştım, yanlış anlaşıldım, neden ilişkim karıştı, yanlış anlaşıldı diye geliyoruz. Bunu genelde ailemize yapıyoruz. Genelde en sevdiklerimize, en değer verdiklerimize. Fark etmeden yapılıyor genelde. İşte çocuğumuza en çok yapıyoruz, eşimize, annemize, kardeşimize ve sorunlar çıkabiliyor. Peki bu neden oluyor? Bunun temelinde ne var? Aslında bunu neden yapıyoruz? Burada en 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 temelde aslında olay eril ve dişil enerjinin dengesizliğinden kaynaklanıyor. Eril enerji baskın olduğunda insan daha müdahaleci, daha kontrolcü, ondan sonra daha hareketli ve daha baskın hareketler yapıyor. Dolayısıyla insan eril enerjisi yüksek olduğu zaman dişil enerjisine göre akışa bırakmakta bir şeyleri güçlük çekiyor. Bu insan için hayatı akışa bırakmak oldukça zor bir duruma geliyor. Şimdi konuyu anlamak için mesela örnek vereyim. Örneği e, anlatınca gayet e, fark edeceksiniz ne yapıldığını durumda. Şimdi ben e, işte mesela bu davranışı yapan bir insanım. Bana yardım, birisi benden yardım istemediği halde birileri, ben yardım etme potansiyelinde bir insan. Bunu iyi niyetimle yapıyorum. Çünkü e, benim için sevgiyi ifade etmek, özellikle bir de hizmet anlayışıyla orantılıysa, hani sevginin beş tane dili var. Kimisi sözlerle, kimisi hediyelerle, kimisi de hizmet davranışlarıyla sevgisini belli eder. Ben özellikle bir de hizmet davranışıyla sevgimi belli eden bir insansam, e, direkt bu şekilde e, kabul görmek, e, sevilmek, onaylanmak amacıyla, yani bilinçaltında bu davranışa giriyorum. Sevgimi ifade etmek amaçlı giriyorum. Mesela şöyle düşünelim. Benim de işte bir arkadaşım, çok değer verdiğim bir insan var. Bir Ayşe var mesela. Ayşe'nin evinin önünden geçerken bakıyorum Ayşe'nin evi kirli paslı, bahçesi dağılmış, işte balkonu dağılmış. Ay diyorum, çok seviyorum ben Ayşe'yi. Hadi diyorum bu kıza bir yardım edeyim ben, yardımcı olayım. Gireyim de bir evini toparlayayım, işlerine bakayım, yardım edeyim.
Ondan sonra giriyorum. Ama Ayşe'den izinsiz giriyorum. Girdim eve, ortalığı toparlıyorum. Ben burada e, bir bir şey veriyorum, bir sevgimi ifade ediyorum ve karşılığında bir beklentim oluyor. Karşısı, karşımdaki insanın da bana bunun karşılığında sevgi ifade etmesini bekliyorum. Birincisi. İkincisi, bununla ilgili belki benim başka bir işim var, abartıyorum. Başka kendime göre bir işim olduğu halde Ayşe'nin yardımına koşuyorum. Benim tarafımdan baktığım zaman tamamen. E bir de üzerine fedakarlık yapmış oluyorum. Çünkü kendi işimi bıraktım, onun işine koştum. Fedakarlık yapmış oluyorum. Bunların hepsini birleştirdiğimizde ben aslında e, bir iki puan almak durumundayım. Değil mi? Hem yardımcı oldum, e, hem Ayşe'nin işine koştum, hem fedakarlık yaptım. Bir de bunu çoğu zaman bana söylenmediği halde yapıyorum. Yani Ayşe'nin benden herhangi bir talebi yok. Ben ince düşünüyorum, düşünceli oluyorum. Hani başka insanlar düşünmediği halde ben düşünüyorum. Bakın bunların hepsinde niyet iyi aslında. Ben düşünüyorum ve belki bundan dolayı da bir artı puan alacağımı düşünüyorum. Bilinçaltı olarak konuşuyorum. Şimdi ben de üç puan artıdan olması ve Ayşe'nin bu duruma çok mutlu olması, teşekkür etmesi gerekiyor. Değil mi? Sonra ne oluyor? Ben evi toparlarken Ayşe eve geliyor. Sonra bir bakıyor, ah, evde biri. Şimdi o ev dediğimiz şey aslında kişinin kendi sınırları. Oradan bahsediyorum. Yani örneklendirmesi bu. Her kişinin sınırı kendine aittir arkadaşlar. O sınırlara, yani benim alanıma ne çocuğum girebilir, ne eşim girebilir, ne annem girebilir, ne babam girebilir. Bu herkes için böyledir. Tamamen kendine özel bir alanı vardır insanların. Oraya izinsiz girmemek gerekiyor. Şimdi Ayşe'nin evinde evet çekip çevrilmesi gereken durumlar var. Ama orası Ayşe'nin evi olduğu için bu Ayşe'nin sorumluluğunda. Ayşe bu sorumluluğu üstlenmiş durumda ve işine gücüne bakıyor, planlayacak, planlamış ya da bilmiyorsun yapıyor. Bir bakıyor, izinsiz alanına girmiş bir insan var. Şimdi burada ve ondan yardım istenmedi. Sempati mi duyuyor Ayşe yoksa antipatik mi oluyor bu duruma? Ve Ayşe o anda şöyle hissediyor. Ben yetersiz miyim ki durduk yerde geldi de benim evime müdahale ediyor. Ben zaten yapabilecekken Ayşe durduk yerde kendini yetersiz hissediyor.
Bunun yanında e, aynı zamanda Ayşe dediğim kişi, hadi çocuğumuz olsun. Genelde çocuklarımıza çok yaparız bu hareketi. Çocuğumuz yeni yetişmekte olan bir birey, özgüveni filizlenen bir birey. E, bu çocuğa sen bir de bu hareketleri sürekli olarak yapma alışkanlığı potansiyelindeysen ve bunu fark etmeden yapıyorsan, sürekli yapıyorsan, e, çocuğun özgüveni de yerle bir oluyor. Yani şimdi dolayısıyla yaptığımız bu hareket e, bizim gözümüzden ne kadar teşekküre, kabula e, layık görülen bir hareket olsa da yaptığımız zaman karşı taraftan böyle gözüküyor. Alanını ihlal ettin, durduk yerde kendisini kişiye yetersiz hissettirdin ve aynı zamanda özgüvenini baltaladın. Şimdi bunu yaptığımız zaman zaten özellikle yakınımızdaki insanlara çok yapıyorsak bunu, bu her şekilde olabilir arkadaşlar. Fikir verirsin. Durduk yerde işte konuşuyorsundur bir arkadaşınla. Bir sorun olduğunu düşünürsün. Fikir vermeye başlarsın. Ama senden karşısındaki fikir istemedi aslında. Orada bir dur. Ee, bazen işte çok e, baş, işi başından aşkındır, yardım etmek istersin. E, ya da yardıma ihtiyacı olduğunu düşünürsün. İstemediği halde fiziksel yardımda bulunursun. Bazen bunu hani e, zorlandığı bir dönemdir sevdiği insanın. Dur dersin, şuna biraz destek çıkayım, maddi bir destek vermeye kalkarsın. Ya bu her konu için geçerli bu anlattığım. Ve sınırlar, çizilmiş olan sınırlar da herkesin kendine özel, herkesin e, hiç kimsenin giremeyeceği sınırlar. O zaman burada ne yapacağız? Şimdi neden kaynaklandığını anlattık. Bu T en başa dönersek eril dişil enerjinin dengesizliğinden kaynaklanıyor. Bu e, zaten günümüzde o kadar çok var ki yani hangimizin eril ve dişili dengeli, çok az insan bunu yapabiliyor. Modern çağın e, genel problemi bu. E, ama o çok ayrı bir konu. Onu bir e, tutalım başka zaman. E, akışa bırakamamak, yani hayatta akışa teslim olmamak, her şeye müdahale etmek, her şeyi kontrol etmek güdüsünden. Bu da çok ayrı. Ama spesifik olarak bu konuya nokta atışı çok basit bir çözüm var arkadaşlar. Şimdi diyelim ki sevdiğiniz insanda tam müdahale edeceksiniz. Bir şey yapacaksınız onun için. Hatta fedakarlıkta bulunacaksınız. Sadece tek bir cümle kurun. Yardıma ihtiyacın var mı? Yani karşıdaki insanın yardıma ihtiyacı varsa ooo, kalp çakranız çalışsın, bol bol yardım edin, ilişkiniz pekişsin, ne kadar güzel olur. Ama karşıdaki insan hayır ben hallederim dediği anda tamamdır, o sınırını çizdi. Oraya artık geçmeye hakkın yok. Bunu da kabullenip kendini de artık bu durumda kötü hissetmeye gerek yok. Çünkü karşıdakinin samimiyetine ve sınırına güvenmek zorundasın. Yeri geldiği zaman bunu sen de yapacaksın çünkü. Yardıma ihtiyacın olduğu sorulduğunda Nezaketten dolayı hayır yok demeyeceksin. Varsa var diyeceksin, yoksa yok diyeceksin. Bu da çünkü bir alma ve verme durumudur. Alacaksın da vereceksin de. Canlarım, namaste. Sizi seviyorum.